Merhabalar, ben Yeşim Bulca. Bugün sizlerle kedi batmaz tatlısı yapacağız. Malzemelerimiz 1,5 su bardağı mısır unu, 1 yemek kaşığı tereyağı, pekmez, 1 çimdik tuz, 1 su bardağı ceviz, 2 su bardağı su. Tatlımızın yapımı için ocağa geçiyoruz. Suyumuzu tencereye alıp kaynatıyoruz. Kaynayan suyumuza mısır ununu ilave ediyoruz. Bir çimdik tuzumuzu ilave ediyoruz. Hazırlanan tatlımızı kaşıkla şekil vererek tabağımıza alıyoruz. Tatlımızı servis tabağına aldıktan sonra üzerine pekmezimizi gezdiriyoruz. Ve cevizimizi serpiyoruz. Tatlımızı süsledikten sonra servise hazır. Afiyet olsun.